Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyunun devamını çekiyoruz. Firework Simulator'ın devamını çekiyoruz. Eymen nerede diyeceksiniz? Tabii ki bir şeylerle uğraşıyor. Saçma sapan bir şeylerle uğraşıyor. Neyle uğraştığını ben de bilmiyorum aslında. Birazdan geleceğim dedi. Sonra onu bekliyorum. <laughs> Zınk zınk. O yokken hemen böyle onu geçelim. Yeni bölgeyi de açalım. Yeah! Dı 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 dı. Tam bir çakal garlozum lan. Lan çok iyi ya. Şimdi bilmiyor benim o oyunda olduğumu. Belki de biliyordu, hiçbir şey bilmiyor. Zınk zınk zınk. Bir canı kaldı. Ya bu kutuların suçu neydi ya? Allah aşkına. Niye böyle bir oyun yaptın? Bu kutunun suçu neydi? Hı? Ya, çok gıcık oluyorum bu kutuyu keserken. Kutunun da hiçbir suçu yoktu ki. Yazık. Yazık değil mi arkadaşlar? Neyse. Hadi bakalım. Evet. iyi. Görevler. 200 mücevher. Güzel. Bundan bir tane daha mücevher kesersek şuradan çok mükemmel bir şey yapabileceğiz. O da pet açmak. Sonunda 1 milyon petini açacağım.
Arkadaşlar geldim.
Ha, gelmiş ezik.
Selam.
1 milyon petini açtım ve 1 milyon ayı çıktı.
Kuzey ne yapıyorsun?
1 milyon güncellemesi. Oyun oynuyorum.
Evet. Arkadaş kayıtta mıyız?
Oo, evet kayıttayız. 19x para, 3x elmas.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ya 2 dakika bir şeyle uğraşıyorduk da.
Ya tamam, boş boş konuşma, tamam. Hadi. Hadi artık geliş. Çakal Garlos seni. Geliş.
Oyundan kaçtım şaka.
Ha, kaçmamış tamam. Çakal Garlos.
Geldim oyuna.
Bildiğim bu çocuk tam bir çakal Garlos ya. Hep yalan söyleyip duruyor.
Niye Burak Buluoğlu gibi konuşuyor ama?
Lan! %1'liğin yanından geçti. %1'liğin yanından geçti ya. Sen var ya sen, sen var ya sen. Senin çark var ya. Senin ağzını kırdım. Evet, çark ölmüyormuş.
Evet.
Ben de bunu yeni öğrendim. Brr. Şimdi hemen buraya geçelim.
Ne haber?
Bağırma. Bağırmayı bağırarak söyle.
Tamam ya.
Niye?
Ben de bunu kırarım.
Şu kutuyu kır. Uuu, 702, 722 canı var. Nükleer bomba kıracağım, dur. Nükleer bomba kırıyorum.
Arkadaşlar ben galiba ünlü oldum.
Benim karakterimi yapmış biri.
Arkadaşlar nükleer bomba kırıyorum. Bu arada ünlü olmadı. Niye karakterini yaptı? Çünkü o karakter Roblox'un kendisinde olan, gerçekten Roblox'un kendisinde olan bir karakter.
Ve bedava.
Onu direkt oradan free olarak alıyorsun.
Evet çünkü şu anda Robux'um yok.
Evet, Robux olmadığı için.
Ama karakterimi gurt yapacağım.
Yaparsın.
Yemin.
Yaparsın dedik ya zaten. Niye yemin ediyorsun? İnandık, yaparsın dedik. Allah Allah, bu çocuk bir garip ya.
Takipçilerim için ve Kuzey'in takipçileri için.
Evet, hadi kırıl.
Kuzey geliyorum senin yanına.
Eymen, ben nükleer bomba kırıyorum.
Tamam ben de geliyorum.
10K istiyor, var mı? Yok, 8.5K var.
Ninja bandı geldi.
Ya bende de var o. Niye bu kadar heyecanlanıyorsun?
Ben de yok.
Common bir şey. Zınk, zınk. Oo, bir yılda keseriz bunu. Hadi. Nükleer bomba keseceğim ve havaya fırlayacak. Sonra Eymen'in kafasına düşecek. Hadi. Keşke düşeceği yeri biz belirlesek. A, I, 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 I. Oy! Ben geri zekalıyım. Bu 10K elması niye görmedim ben?
Niye küfür ettin?
Tamam olsun. 10K elması neden görmedim ben?
Hani nerede?
10 tane 1 milyonluk kutudan açabileceğim. En iyi kutudan. Ve fırlıyor. 15K para. Yes. Şimdi gidelim gidelim gidelim. En iyi şeyden açacağım. Sonuna be. Acaba hangisi daha iyi? 1 milyon.
Ben birazcık
1 milyon yerine bir de burada 1K olan var. Ona bakayım. Dur, ışınlanma bedava mı? Bedavaymış lan. Hemen. Şuradan. Zınk.
plaja geliyorum.
Uy, 2000'likler epik. Güzel, sevdim.
Subayın şapkası geldi.
Ben 2000'lerden açtım. Ender tavşan. Şans bekliyormuş beni. Bakalım ne kadar vuruyor. Ne kadar iyiymiş. Ya evet, gerçekten 1 milyon ayısı bile daha iyiymiş. Çok kötü. Gidip 1 milyonluklardan açacağım. Eymen gel bak, burada event var 1 milyonluk.
1 milyon ayı saçmaya geliyorum.
1K varsa evet hemen. Çok iyi.
Koş koş koş.
Buradan çok iyi şeyler çıkabilir. Bu event bu. 1 milyon kedi. Düşünsene bir de şu sıf birlik çıkıyormuş.
Eymen üzgün.
50'de birlik. Ben bir sürü açabilirim.
Eymen üzgün.
Ayı çıktı. Tamam üzül, bana ne.
Niye söyleyeyim mi?
Niye? Çıkmadı.
Ayı geldi.
Ne olmuş? Kedi geldi. Yine ayı geldi. Abi hep aynı şeyler geliyor ya.
Bu ekiple her şeyi yapabileceğimize inanmıyorum.
Hadi. Çık.
Abi bir tane düzgün şey gelsin. Allah'ım amin. Lütfen.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim.
Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen düzgün bir şey gelsin.
Bu oyunda para falan almayın eğer Robux'unuz varsa. Kazık çünkü 500 lira bile kaç lira söyleyeyim mi? Yani kaç Robux söyleyeyim mi?
Hı.
20 30 Robux. Kazık.
500 lira 30 Robux mu?
Ha. YouTube Life'da 30 milyon TL 10 lira.
He. O bu Robux, bu TL değil ki, bu para değil ki, bu sadece bir para. Bakayım. 25K para 29 Robux, ne diyorsun? Tabii ki alın arkadaşlar. En çok bu oyundan alın arkadaşlar. Şuna bak.
Arkadaşlar özür dilerim. Ben o 25K'yı şey diye gördüm ya.
Ben onu 500'le karıştırmış gerizekalı.
Öyle gözüktü. Yapacak bir şey yok.
Evet yok. Envanterde bir sürü şapka çıktı galiba. Ay açtığım şeylermiş. Dırırırı. Tüm pet çok silme. Hayır hayır. En iyisini tak. Evet. En iyilerini taktı.
Dur ben de yapacağım öyle.
Ama bir saniye. Bir eksiklik var bir.
En iyisini.
Evet. Şimdi düzeldi. Oradakini ben de nereden taktı lan bunu diyordum. Oradanmış. Güzel. Şimdi gidiyoruz. Ne yapıyoruz?
Selamünaleyküm.
Mal olduğumuz için gidiyoruz ve geri dönüyoruz.
<laughs> Neden geri dönüyorsun?
Kılıç alacağım. Hop. 8 hasar.
R5. Kaç Robux?
250 milyon hasar mı? Çok iyiymiş. Keşke alabilsem.
Aa 7K mı?
Hemen ışınlanma, plaj. Şuradan bir şeyler keselim hemen. Zaten hemen paramız olur.
Abi o 7K alabiliyor.
65K'ya alacağım ben en sondaki.
Ama ben de alacağım param olursa.
Oya kaç param var? Daha 2.7K'sı var çocuğun ya.
Para almadım çünkü. Ben direkt elmaslara oynadım.
Cidden mi?
Vallahi.
Niye? Bu arada bunlardan bir tane bile kırdım, 80K'ya çıktı direkt para. Buradan kırmak çok karlı. Gelelim şuraya.
Oradan kıracağım zaten ben.
En iyisini aldım. Hadi bakalım. Artık dünyaya hükmedebiliriz. Thanos'un eldiveni kadar güçlü bir şey. Şunun tipine bak. Thanos'un eldiveninden daha havalı.
Ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor?
Ne geliyormuş? Evet.
Para geldi.
2 kat para.
5 dakika.
Gerçekten çok önemli bir şey ya.
5 dakika boyunca
Çok önemli bir şey.
2K para geldi.
1 milyon visit etkine hoş geldin. 2 saat sonra. Tamam.
1 milyon ayı sıradan.
Bir saniye.
1 milyon ayı sıradan.
Bekleyin arkadaşlar.
1 milyon ayı sıradan. Nereye gitti lan? Aa burada.
Biraz bitmiş gibi.
Burada sıradan.
Evet, devam ediyorum. Geldim. Hemen şuradan birkaç tane keselim.
Arkadaşlar
Ne var diyorlar.
şu anda çok fazla 1 milyonluk açıyorum ama hiçbir şey çıkmıyor.
1 milyonluk diye kandırıyor çocukları ya. Ne 1 milyonu?
1 milyon. Hayır yani.
1K para veriyorsun ve 1 milyon eventinden bir pet geliyor. Anladın?
Tamam işte. Üzerinde 1 M yazıyor. Yani 1 milyon.
Buradan hangi sonuca varacağız Eymen? Hiç bilmiyorum. Lan dur. Uy, bir tane ondan kestim. Ne geldiğine baksana. 155K oldu direkt para. Oo. Yükseltmeler falan varsa direkt. Ah, harbi yeni pet var. Yükseltme sandım, yeni petmiş.
Şey nerede ışınlanma? Spawn değil.
Hadi bakalım. 5000 mi? Bu kadar ucuz mu? Aç. Aç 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 aç. Üçlü açma. Robux tutsa. Aksolot çıktı.
Aksolot mu?
Evet. Ah, Robux'luymuş.
Oha.
Oto açma Robux'lu mu?
Evet.
Hayır, o gruba katılmak istiyormuş. Yok, istemez. Biz tıklayabiliriz. Orka sıradan. Bırt. Şimdi Allah'ım lütfen düzgün bir şey çıksın, amin.
Aksolot.
Yine.
Yine.
Lütfen düzgün bir şey çıksın.
Sen yeni bölgeye mi geçtin?
Allah'ım lütfen en iyisinden çıksın amin. Lütfen Allah rızası için en iyisinden çıksın.
Atlantis kaç TL? Atlantis kaç TL?
Anne Atlantis'e gitmedim ki. Lan çıkıyor dua edince.
Gitmişsin.
Gitmedim bak. Hala plajdayım bak.
Oha lan.
Mal.
Plajda nereden açılıyor? Ha, gördüm.
Çok şanslıyım harbiden.
Mavi şnorkel.
Allah'ım lütfen ya şundan ya şundan ya da şundan çıksın. Çok istiyorum Allah'ım. Allah rızası için.
Allah'tan neden en iyilerini istiyorsun lan?
Bütün petlerim gitsin, onlar gelsin bir tane.
Aa, kötü gelmiş lan.
Ya. Abi harbiden çıkmıyor. Hadi lütfen.
Ben en sondakini tek seferde alabiliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kesin kesin. Abi açılım bitmiyor ya. Bitmiyor. Olmuyor.
Orka geldi ya.
Mühür sıradan.
Arkadaşlar ben şeyi alıp geliyorum, yeni kılıç.
Benim para hiç bitmez. O çıktı! Parıltılı inci %4'lük. Oo!
%4'lük çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çok teşekkürler ya. Yine çıktı. Yine çıktı. İkinciye çıktı.
Oha.
Ananı. Çok mutluyum lan.
Kuzey senden bir şey rica edeceğim. Oyunda trade varsa verir misin birine?
Ne var? Yok. Fred yok.
Olsa verir misin?
Tabii ki hayır. En nadir şey. Aslında belki. Lütfen hadi. Şu 0.1'lik çıkarsa çok sevinirim lan.
Neyden?
Hadi. Oyun bende seviyorsan çıkart şu 0.1'liği. Olsun. <laughs> Yine aksolot çıkarttı. Çok şanslı. Bütün aksolotları sana verebilirdim trade olsaydı. Yine çıktı parıltılı inci. Abi ben bugün neyim ya? Çok şanslıyım bugün.
Allah'ım bugün
Bu da çıktı.
mercan ejderhası.
%13'lük. %13.
Arkadaşlar hayvan gibi param oldu. Geldim.
En şanslı benim ya. Harbiden bu dünyanın en şanslısı benim. <laughs> Kesin kesin diyorsunuz.
Mühür geldi.
Ya kötü geldi.
Ez.
Hadi lütfen. Ya mühür geldi ya.
Ezler geliyor ya.
Hadi ne olur ne olur ne olur düzgün. Çıktı mercan ejderhası.
Hadi güzel. Neden hep mühür geliyor ya?
Hadi lütfen. Lütfen düzgün bir şey çıksın. Düzgün bir şey çıksın. Düzgün bir şey çıksın. Düzgün bir şey çıksın.
Arkadaşlar oyunda bir şey buldum.
Amin. Amin. Ne? Ne buldun?
Bak. Bunları çarpıladım. Bunlar çıkarsa gelmiyor.
Hı. Allah'ım lütfen en iyisinden çıksın. Amin.
Yani boy... <gasps> Aksolot çıktı.
Ama silinecek. Mercan ejderhası. Allah'ım lütfen şu 0.1'likten gelsin.
Aksolot'u açtım.
Tüm petlerim için sadece 0.1'liği ver lütfen. Hadi. Olmuyor. Gerçekten. Ama 0.1'lik de biraz abartı olmuş. O kadar az şans koyulmaz.
Yani.
Bir de çıkıyormuş.
Oy.
Bu oyunun ilk 0.1'lik çıkartanı büyük ihtimalle ben olmuş olurum. Bu oyunda hiç 0.1'lik çıkartan yoktur.
Benim param çok fazla. Ben burada sabaha kadar dururum çıkarım.
Kesin kesin.
Aksolot çıktı.
Paran kaç olabilir ki? 419K. Evet, sabaha kadar durur musun? Benim para azaldı.
Aksolot çıktı.
Bu arada bu petleri takıp bir şey kesersen Allah razı olsun.
Hadi.
Artık yani. Bir de tüm petleri istediğin kadar
Şabrilyoner olursun. Şabrilyoner.
o ne ya? En iyisini tak.
Kafamdan öldü.
Ha kesin bunlar en iyisidir 1 milyon.
Çok kötü şeyler geliyor.
Dur lan. Lan. Lan bunlar da iyiymiş 1 milyonluk.
Boşuna para harca. Biz malız ya.
Hayır!
Biz aptalın da aptalıyız ya.
Hayır. Değiliz. Sensin ama. Ben değilim.
Niye?
Çünkü ben öyle düşündüm.
<gasps> Parıltılı inci çıktı.
Tamam. Hadi bakalım. En çok beklediğimiz an. Bundan bir tane kestiğimizde ne kadar verecek? Çok hızlı kesiyor. Zınk, zınk, zınk hemen. Sonraki bölgeye geçip onun en iyisini kesince vereceği parayı hiç düşünemiyorum ya. Nükleer bomba kesildi. Verdiği para direkt 123K'ya çıktı param. Aha görev tamamlanmış. 210 mücevher. Güzel. Hadi hadi hadi. Ne hadi ya? Hep aynı şey veriyor zaten. Niye bunu? Hadi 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 sanki güzel bir şey çıkmasını istiyormuş ki. Hep aynı şey çıkacak zaten. Hep aynı para. Çünkü aynı şey geçiyor.
Aksolot çıktı.
Sana hiç... Bu arada onu niye açıyorsun? 1 milyonluk petler daha iyiymiş onlardan.
Mercan ejderhası.
Eymen.
Ne?
1 milyonluk petler onlardan daha iyiymiş diyoruz ya.
Sen onları mı takıyorsun?
Evet bak. 1 milyonluk petlere bak. 19 3. Bir de parıltılı inceye bak. 14 2.
Aa.
Parayı boşuna harcamışsın. Evet yine yorumlara gerizekalı Kuzey yazan, gerizekalı Kuzey ve Eymen yazanlara kalp atıyoruz.
Ne sen? Kalp atıyoruz.
Evet. Sen atmıyorsun, ben atıyorum. Bana ne? <laughs> Tamam iyi, o da at. Atabilirsin. Bakalım.
Kuzey'in bilgisayarından bir sen bir ben atarız.
Hayır. Sen de kendi telefonundan. Niye benim bilgisayarımda atıyorsun?
Ben atamam. Kanal sahibi ben değilim.
He, like atarsın sen de. Hadi bakalım. Hadi yeni bölge.
Tamam arkadaşlar, benden like, Kuzey'den de şey.
Görüşürüz. Ben yeni bölgeye geçiyorum. Allah razı olsun.
Ben geçtim.
Ve tam geçerken arkadaşlar videoyu ben burada bitiriyorum. Görüşürüz. Zınk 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 zınk.
Bay bay.
Bır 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 bır.